Bakın siz de üslubu.
Sen de benimle üsluplu konuş.
Ben üslubu konuşuyorum. Elini indir. Elini indir, sen jandarma elini kaldıramazsın.
Allah Allah. Ya sen peygamber çocuğu musun?
Kaldıramazsın. Hayır efendim. Kaldıramazsın. Ben kanunları okuyorum.
Kaldırırım hem de nasıl kaldırırım? Bir saniye.
Ben kanunları söylüyorsunuz değil mi?
Milletvekili olduğunuzu söylüyorsunuz. Eski milletvekiliyim, evet.
Eski
Jandarmaya böyle mi davranılır peki?
Ya jandarmaya böyle davranmak.
Ya
İndir elini.
Elini indir.
jandarma tamam jandarma. Jandarmanın yaptı.
İndir elini.
Vallahi sikerim.
İndir elini.
Abi.
İndir elini.
Komutanım. Ya yanlışımız nedir? Hep onu söyle anlayalım hele. Suçumuz anlamam.
Beyefendi indirin elini. Geçin şöyle.
Tamam el indirip tamam.
Lütfen şöyle geçin.
Tamam başımız.
Sana da göstereceğim.
Beyefendi geçin. Benden uzaklaşın. Beyefendi şöyle geçin.
Çek bak, iyi çek.
Ya suçumuzu anlayalım.
Ben eski milletvekiliyim. Burada jandarmalar eşkıyalık yapıyor.
Sana saldırsın, sana saldırsın.
Bu jandarmalar kanun namına değil, başkasına burada gelip burada eşkıyalık, teröristlik yapıyorlar.
Hocam. Onu da al.
Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin eski milletvekili, Nevşehir Üniversitesi rektörüyüm. Profesör Doktor Mazharbağlı. Beni durdurdular, yere yatırdılar. Hiçbir gerekçe yok, hiçbir şey yok. Kendi arabamla giderken beni durdurdu. Yalan da yanlış söylüyor, sahtekarlık yapıyor. Hiç kaçtığım yok.
Tamam buyurun.
Arabamı durdurdular.
Şu şey kıyafete bakın.
Tamam buyurun.
Gördü.
Kıyafeti çek.
Ben sizi buyurun tamam.
Kıyafetime bak. Burayı çek, burayı.
Tamam şovunuzu yaptınız.
Burayı çek. Ben bunu jandarmaya ödeteceğim. Şovu yok burada.
Şovunuzu yaptınız.
Şovu yok burada.
Ne şovu ya? Ne şovu ya?
Ben sizi
Ne şovu?
Bizi yere yatırmışsınız, hakaret ediyorsunuz.
Bir şüphe yok. Evim
Şov mu?
beyefendi.
şurada.
Şov mudur?
Beyefendi.